Milyonlarca emekli vatandaşı sevindiren son dakika bir gelişme ortaya çıktı. Emeklilerin bekledikleri haber sonunda geldi. Milyonlarca emekli vatandaş için beklenen açıklama flaş gelişme olarak yapıldı. yedi yüz elli T L tutarındaki ödemelerin alınması konusunda hatırlatma açıklaması yapıldı. Emekliler bu habere çok sevinecek. Yapılan son dakika ve sıcak gelişmede yedi yüz elli T L tutarındaki ödemenizi almayı sakın unutmayın ifadelerine yer verildi. Uzun süredir beklenen açıklama en sonunda yapıldı. Milyonlarca emekli vatandaşın yüzünü güldüren açıklama yetkililer tarafından yapıldı. Emekliler yedi yüz elli T L'lik ödemeyi hemen alabilecekler. Vatandaş bu haber karşısında şaşkınlık yaşarken haber ise gerçekleri yansıtacak nitelikte kayıtlara geçti. yedi yüz elli T L ödemenizi hemen alın. Emekli olan milyonlarca vatandaşı yakından ilgilendiren sıcak bir gelişme yaşandı. Verilen bu bilgiye göre vatandaşların hesaplarına yedi yüz elli T L tutarında ödeme yapıldığı ifade ediliyor. Aynı zamanda ödemenin unutulmaması gerektiğinin altı da çiziliyor. Türkiye'nin sayılı bankaları arasında yer alan ve emeklinin bankası olarak bilinen Ziraat Bankası'ndan müjdeli bir haber geldi. Banka müşterileri için özel bir kampanya başlattı. Ziraat Bankası tarafından yapılan son dakika açıklamasına göre yedi yüz elli T L hesaplara yatırıldı. Emeklilerin paralarını almaları istendi. Banka ek ödeme için düğmeye bastı. Detaylar için banka şubeleri ya da mobil internet üzerinden bilgi alınabiliyor. Ek ödemeler hesaplara yatırılmaya başlandı. Emeklinin Bankası Ziraat'ten ek ödeme duyurusu yapıldı. Emeklinin bankası olarak bilinen Ziraat Bankası'ndan ek bir promosyon ödeme duyurusu yapıldı. Bu konuya dair bütün bilgiler için banka şubeleri, bankamatikler ve internet şubeleri üzerinden detaylar öğreniliyor. Banka yaptığı bu jest ile emeklilerin yüzlerini güldürmeyi de başaracak. Aynı zamanda kısa mesaj yolu ile de ödemeler için başvuru yapılabilecek. Kısa mesaj yolu ile başvuru yapmak isteyenler Pro T C kimlik numarasını yazıp dört bin yedi yüz elli yediye mesaj atarak bilgi edinebiliyor. Yapılan bu başvuru onay aldığında ise sunulan yedi yüz elli T L'lik promosyon ödemeleri anında hesaplara yatıyor. Ziraat Bankası tarafından sunulan ek promosyonlar bu şekilde emekli vatandaşların hesaplarına geçiyor.